Of ya, annem de zorla zaten buraya yatırttırdı beni. Senle yatıyorum. Ben aslında şurada yatmam lazım. Neyse ben yatıyorum, beni sakın elleme.
Tamam. Abla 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 abla.
Ben sana demedim mi bana dokunma, bana dokunma diye ya.
Ama sabah oldu daha erkenden uyanacaktın ya.
Tamam. Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun?
Ya.
Ya.
Neyse ki annem de gitti. Neyse ki annem de gitti sonunda.
Neyse ki annem geldi gitti sonunda.
E sen beni mi taklit ediyorsun?
Ya sen beni mi taklit ediyorsun?
Giriyorum bak, girdim.
Giriyorum bak girdim.
Bak beni sinirlendirme.
Bak beni sinirlendirme.
Bak hala sinirlendiriyor.
Bak hala sinirlendiriyor. <laughs>
Bak bıktım senden.
Bak bıktım senden.
Neyse ben gideyim yemek hazırlayayım.
Neyse ben gideyim yemek yiyeyim.
Sakin ol. Tamam artık taklit etmiyor.
Tamam artık taklit etme yok.
Ya bak taklit etme.
Ya bak taklit etme.
Taklit et. Pizza. Gel pizza yiyeceğiz. Haha ben taklit etmedim. Neyse al şu pizzanı. Kim açtı ya burayı? Hı? Al pizzanı.
Yiyemem.
Ya bak neden bu kadar yaramazsın? Sen acıktım acıktım demiyor muydun?
Bye.
Al. Dur. Dur. Al. Alsana. Ha? Ben de yiyeyim.
Nyam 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 nyam.
Oh be. Çok acıkmışım.
Nyam nyam.
Ya ayakta yeme, gel şuraya otur. Gel masaya otur. Benim oturacağım yere oturuyor ya.
<laughs> Çekil aya benim yerim.
Geç hadi.
Evet benim yerim.
Burası senin.
Hayır, benim yerim.
Ya her yer senin yerin mi?
Buraya da benim yerim. Buraya da benim yerim. Buraya da benim yerim. Buraya da benim yerim.
Bundan sonra benim yerim burası. Yürü hadi. Ben doydum.
Lapa lapa.
Ben doydum.
Bugün doğum günümüz mü? Babam dedi çünkü. Bugün doğum günümüz mü? Babam dedi çünkü.
Evet, ben gidip pasta alacağım kendime. Nasıl aynı gün
Hayır, benim doğum günüm.
Tamam, beraber pasta alacağız, gel. Dur dur. Kucağıma alacağım seni. Gideyim arabayı alayım ben de.
Ben kolayca açabiliyorum.
Heh, açtım.
Abla bekle.
Gideyim arabayı alayım şimdi, şu garajı açayım. Heh, çıkardım. İndim deli gibi. Dur. Sen daha çocuksun, bekle. Nasıl boyun yetişiyor, dur.
Tişiye tişiye. <laughs>
Bekle diyorum.
Oha!
Arkaya binme.
Peki.
Kaykayımı niye aldın? Bu çocuktan bıktım ya. Ben gidiyorum, sen kal. Bakayım geliyor mu? Arkadan geliyor paşa paşa.
Gel buraya. Hı? Abla?
Ne oldu? Haha, lan nasıl bindin? Burada bir ara ben pasta görmüş.
Pasta, pasta, pasta.
Senden bıktım artık.
Pasta.
Ben bir ara pasta görmüştüm. Bir tane pasta alabilir miyiz?
Aldım, aldım.
Pastayı almış bile. O pasta mı?
Evet.
Hı. Hadi gel arabaya bin. Nereye gittin?
Upş.
Neredesin?
Upş. Upş.
Ne yapıyorsun pastaya?
<laughs>
Gel şuraya.
Oturacağım.
Otur. Heh.
Aman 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 aman.
Şöyle gidelim. Heh, bir dönemedim ayol. Çok yaramazsın biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Uyudun mu? Uyudu herhalde. Neyse ben onu kucağıma alırım. Açayım şuraya. Oy. Şöyle gidelim. Hop. Tekrar kapatalım. Neyse çocuğu alayım kucağıma. Kız sen uyumadın mı?
<laughs> Uyumadım.
Yalancı ya. Ne kadar yalancısın.
Yalancım ben alım.
Gel buraya. Ver şu pastayı bana.
Güzel.
Nereye gitti bu çocuk ya? Ay. Nereye gittim? Bak bağıra bağıra hasta oldum ya. Nerede bu çocuk? Ay yanlış yere gittim. Annem gelin odası kaldı tek. Gördüm seni. Kafasını gördüm çocuğun. Nereye gitti? Aşağı bakayım bir. Ama gördüm onu sanki ya. Aşağı bakayım iyice. <gasps> Gördüm. Ver şu pastayı bana. Pastayı nereye koydun? Elinde. Ama bıktım. Allah'ım. Lütfen kardeşim olmasın. Hadi uyuma zamanı. Uyuyoruz. Annemi arayacağım bak.
Abla hadi. Abla hadi.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay.
Bye bye.